Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gerçekten inanılmaz bir haberle karşınızdayım. Ee, nasıl oldu tam emin değilim ama e, sanırım hikayesi şöyle. Çoban e, köpekleri saldırmış bir domuz sürüsü sabah çok erken saatlerde. E, hatta bakın e, şurasında çok e, gözün üzerinde biraz kan var. Muhtemelen oradan tutmuşlar bu yavruyu. Tam o esnada e, bizim kesici arkadaşlar, budamacı arkadaşlar. Ben şu anda komşu köydeyim. E, Fadıllı köyündeyim. Oradaki zeytin budamacı arkadaşlar e, köpeklerin ağzından almış, kangalların ağzından almış. Tabii sürü gitmiş. Hemen bana haber verdiler. Bu da e, hani e, o şeyin, arbedenin etkisiyle biraz bodozlamış yani. E, hemen onlar da bir selenin altına kapatmışlar. Bana bir hemen bana haber verdiler. Uçarak geldim. Ben de budama yapıyorum. Çok işlerim var aslında ama uçarak geldim çünkü her zaman böyle bir şeyle karşılaşamayız. Gerçekten. Şimdi çok sıkmak istemiyorum. Bakın. Bakın e, şu dişlerini göstereyim öncelikle. Bakın yavru demeyin arkadaşlar. Bakın dişlerini fark ediyor musunuz? Bakın şöyle yap. Şu tarafa getir. Bakın dişleri görülüyor mu? Görülüyor mu? Bakın nasıl dişleri var. Yavru deyip de hani e, hani çok da güzel görüntüsü var deyip de e, hani sakın ha elinize alıp da yani kafasından yaklaşmaya çalışmayın arkadaşlar. Bu sonuçta yabani bir hayvan, tehlikeli olabilir. Bakın şöyle bakarsanız e, dişi e, dişi bir domuz. Bakın toynaklara bakın. Dört toynaklar. Harika. Gerçekten de harika. Pembe burun. <laughs> Ya yavrusu harikaymış ya. Gerçekten bayıldım yavrusuna. Hani tamam, yaban domuzları çok e, tabii e, zararlı. Herkes sev, sevmez mesela, hani avcısı çok, düşmanı çok e, ya da tabii helal değil, zararlı bilmem nedir falan filan bir sürü şey var ama bakın arkadaşlar yavrusu harika ya. Gerçekten şaşırdım. Harika bir yavrusu var. Domuzlar biliyorsunuz kafalarını çok çeviremez. O yüzden ensesinden tutuyorum. Baksanıza desenlere. Harika detaylar var ya. Şaşırdım. Çok şaşırdım. Çok güzel. Ee, sağlıklı bir birey. Gerçekten de sağlıklı. Bir, bir hiçbir şey olmamış. Sadece gözünün üstünde çok küçük bir yarası var sanırım ama o da çok hafif bir kanama olmuş yani. Sadece öyle bir şey var. Ee, yavruyu salalım. Daha fazla sonra salalım. Sen ver bana istersen. Ben salayım. Hiç kapatma. Ver bana. Hiç kapatmadan ver bana. Ben direkt salayım. Bakın şuna. <laughs> Ulan seni var ya. Ulan çok şanslısın ki bize denk gelmişsin. Vallahi çok şanslısın. Hadi gidiyorsun bakalım. Ay. Ay bakalım ne yapacak. Heh. Şunun gidişe bakın. <laughs> Tüm sürü buraya girmiş arkadaşlar. Bu yüzden buraya saldım. Bakın çok büyük bir ormanlık alan. Annesi biraz sonra bunu muhtemelen alır. Hiç alamazsa bile bu bir yere pusacak. Gece gel oldu mu anne gelecek, bunu alacak arkadaşlar. Bakın patikaya. Bu patika boş patika değil. Bakın hala orada gidiyor. Ben de biraz yaklaşayım. Fazla yaklaşmayayım, belli olmaz. Bakın orada.
Evet, gözden kayboldu. Bu patika onların patikası muhtemelen. Çünkü bütün sürü buraya girmiş yavrularla birlikte. E, bu patika da onların patikası. Bu orman muhtemelen onların şu anda barındığı yerler. Belli olmaz, anası çıkabilir, bize saldırabilir. O yüzden hani hiç risk al- almadan e, bu şekilde yavruyu bırakmış olalım. Arkadaşlar domuzu saldık. İşte dediğim gibi tam çıkıyorduk. Çıkmadan önce şunu bir göstereyim dedim. Şu patikadan gitti. Ee, e, çok hani böyle sevecen görünse de, ne kadar böyle hani e, hani böyle alıp eve götüresiniz gelse de bu tip hayvanları kesinlikle almayın arkadaşlar. Evde bak bakmanız mümkün değil. Çünkü anne sütüyle besleniyor hala. Süt vermeniz lazım, biberonla vermeniz lazım. O, onun sütün sütüyle inek sütü aynı eşdeğer mi değil mi? Koyun sütü mü, keçi sütü mü? Yani ayırt etmek ya da beslemek çok zor. Hani çok uzman değilseniz böyle bu tip vakalarda kesinlikle eve götürmeyi tercih etmeyin. En son tercihiniz olsun. Götürseniz dahi milli parklar bir telefon kadar yakın. Hemen alıp uzman ekip tedavisini yapıp e, besleyip beslemesini yapıp e, doğaya tekrar kazandırabilir. Bu yüzden kesinlikle biz müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Harika bir, harika bir, gerçekten de harika bir e, gün oldu benim için. Çok güzel e, ve çok değerli bir e, yavruyu doğaya kazandırmış olduk.